Merhaba arkadaşlar. Ajans Kağıt Sanat Kişisel Gelişim Akademisi'nden hepinize merhaba diyorum. Resim yapmaya sizi çağırıyorum. Benimkiler hazırdı geçen haftadan. Sizinkiler de hazır olduğunu biliyorum. Biliyorsunuz yağlı boyamız bizim bir haftada kurumaz. Onun için rahatız. Yalnız fırçalarımızı tinerle silip sonra sabunla, deterjanla yıkayıp ben yeşil deterjan kullanıyorum. Bulaşık deterjanıyla yıkadıktan sonra saklayabilirsiniz. Ama boyalarımız aynı kalabilir. Onları kullanacağız. Yine tinerim var. Kokusuz tiner. Resim yağım var. Resim yağına biraz daha tiner koyuyorum ki rahat olsun. Çok yağlı olmasın. Rahat çalışabileyim diye. Siz de yaparsanız arada farkı göreceksiniz. Bezim var. Temizleme bezim ve fırçalarım var. Spatüllerim var. Renklerim aynen duruyor. Başlayalım arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Şimdi biraz bir hayalimizdeki kulübeyi çalışalım bence. Çok güzel olacak. Hayalimizdeki kulübeyi önce ne yapalım? Şu taşları yapalım. Güzel taşlar yapalım. Yine yağ azıcık banayım. Şurada. Evet. Şurada şöyle yapabilirim. Spatülle bunu yapabilirsiniz. Şöyle. Şöyle geleyim. Evet. Şimdi buraya ben biraz hayalimdeki olsun istiyorum. Onun için taşlarla şey yapacağım. Buraya taşlar koyacağım.
Öyle bir yer olsun değil mi? İnsanın başını dinlemek istediği ya da eşiyle birlikte geçirmek istediği, yalnız kalmak istediği, sakin bir hayat istediği yer. Hani bazı sanatçılar olur resim yapmak için ya da yazı yazmak için ya da şiir yapmak için ya da müzik yapmak için tek başına kalmak istediği yer gibi. Şurası da kapımız olsun. Böyle bir tatil köyüne ben gidiyorum. Bir hafta uyuyup geliyorum. Denizin dalgasıyla uyuyorum. Çok hoşuma gidiyor. Yine böyle olsun bu. Böyle olsun. Buraya bir tane daha kulübe yapabilirim. Daha küçük bir kulübe. Çekirgelerin sesi çok güzel oluyor. Ağaçlarda çekirge ve deniz dalgasıyla uyuduğunuzu hayal edin arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yine azıcık. İçinizde müzik yapanlar da vardır. Deniz dalgasıyla müzik yapabilirsiniz. Ya da resim yapabilirsiniz. Balıkçılar motor sesleriyle sabaha kadar balık tutmuşlardır. Değil mi? Öyle yerlerde kaldınız mı bilmiyorum. Evet. Ayancık, Sinop Ayancık tatil köyü var. Oralarda. Oralar çok benim hoşuma gider. Sizin de hoşunuza gideceğini biliyorum. Şuraya turuncu ekleyeyim ya. Turuncu olsun şuralar, değil mi? Şimdi burayı bir şairin anlattığını düşünün. Ben ancak resmini yapabiliyorum arkadaşlar. Şu anda kaptırdım kendimi çünkü. Çok zevkli bir şey.
Şöyle yapayım. Azıcık ışık çıkartayım oralardan ya. Pencerelerden pencereler olsun değil mi? Kulübe deyince aklınıza neler gelir? Şömine gelir. Küçüklüğü gelir. Bacası gelir. Niye baca yapmıyoruz ki? Değil mi? Dumanı gelir. Çocukların resimlerinde olur bazen böyle. Şimdi yeşillikleri yapalım azıcık. Ya da yolumuzu yapalım. Yeşil gözlü insanlar çabuk tepki verirler. Biz de bunu yeşiller yapacağız ya. Şuraya bir yol yapalım. Şunu daha kolay yapacağız. Evet, azıcık da bundan. Azıcık da bundan. Yeşil rengi sevenler her ortama ayak uydururlar. Zarif, lüksü seven, kendine güvenen insanlar, sağlığına düşkün insanlar. Her zaman hayatının gerçek aşkını bekleyen insanların rengidir. Ama arkadaşlar yeşil gözlü de azdır. Demek ki herkes biraz az mı seviyor yeşilini? Biraz sarı alırsak, biraz da mavi alırsak, fırçamızda böyle içine yedirirsek azıcık çok güzel yeşil oluyor değil mi?
Şununla daha rahat yapacağım biliyorum. Biraz sarıya da banıyorum. Şimdi buraları hep böyle yapmayacağız tabii, değiştireceğiz. Yeşil rahatlığın ve güvenin rengi demiştik. Hatırlarsanız dış cepheyi ya da giriş yerlerini yeşile boyarsak insana güven ve huzur verir. İnancın rengidir. Yatak odaları huzur verdiği için yeşille boyanabilir. Evet. Rahat uyunur. Şimdi arkadaşlar biraz da ağaç çalışacağım ben. Ağacımın yeşillerini çalışacağım. Fırçamın ucunu değdiriyorum sadece. Koyu renk ele aldım. Yine renklerle oynayarak 3 boyutluluk kazandıracağım. 3 boyutluluk neydi? En boy yükseklik, yani derinlik. Derinlik kazandıracağım arkadaşlar. Yine azıcık şundan alabilirim. Şu yeşilden alabilirim. Biraz da sarı. Şu renk güzel. İstediğim yeşil olabilir. Daha baharın rengi oldu değil mi? Şimdi biraz daha açık kahverengiyle karıştı. Bu da güzel bir değer olacak. Aradaki geri plandaki gökyüzünü kaybetmek istemiyorum. Boşluklar kalsın istiyorum.
Evet, evet, evet. Burası da böyle. Bunu biraz da beyazla yapayım. Şimdi burayı yine derinlik vererek yapacağım. Koyu renk aldım. Fırçalarınız yalnız tüy bırakmasın. Dikkat edin. Bu zemin renk olacak. Bunu değiştireceğim tabii. Farklı farklı renkler olacak. Evet. Şimdi şunu ele alayım. Sarıyı alıyorum. Burayı değişik değişik çiçeklerle, çiçek renkleriyle süslemek istiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar tabii ya, şununla yapalım. Yelpaze fırçayı çok seviyorum. Her türlü şeyi bununla başarabiliyoruz. Turuncu renk alayım mesela. Azıcık da yağ banayım, bırakabilsin. Fırçalarımızı pek suda bırakmayalım arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi sapıyla fırça kısmı birbirinden kopabiliyor öyle olunca. Şundan azıcık alayım arkadaşlar.
Bunu da böyle yapalım değil mi? Biraz daha şuraya azıcık bir sarı koymak istiyorum. Evet. Buraya azıcık incecik bir lacivert çekmek istiyorum. Bu değil de şununla yapayım. İnce fırçayla yapayım. Evet. Kontrast renkleri kullanarak birini daha fırlatmak istiyorum. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir düşünelim. Gemimizi yaparsak belki uzakta bir yelken, uzakta bir gemi. İncecik fırçayla çok uzakta bir şey yapıyorum. Belli belirsiz, göründü görünecek türünden. Bu da yine şeyimiz de öyle. Dalgamız da öyle. Çok hafif. Yine şöyle yapayım. Yağlı boya yaparken elimize bir değnek almak zorundayız. Çünkü bir dayanağımız olması gerekiyor. Benim şu anda dayanağım şu olsun. Azıcık da şu güzel. Yine yelkenimizi koyalım. Peki mavinin zıttı turuncu demiştik. Azıcık turuncu istemiyor mu burası? İstiyor. O zaman şuraya azıcık turuncu koyalım.
Biz şu sıralarda bütün resimlerimizi unuttuk değil mi? Kuş yapmayı. Evet. Şuna azıcık daha beyazlık yapayım. Mavilik vereyim. Hani bezimizle yapıyorduk ya. Yine ondan yapalım. Şuraya azıcık daha bulutumuzu yapalım. Biraz daha beyazlık, mavilik vereyim. Beyazlık. Değil mi? Ve mavilik. Şu mavi güzeldi. Biraz daha beyazlık. Bence şimdi güzel oldu. Şuraya da bir ne yapalım? İsim yazalım. Beğendik mi arkadaşlar? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ajans K Kişisel Gelişim Akademisi hepinize iyi resimli günler, güzel, bol bol resimli günler diliyor. Hoşça kalın.